Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan, Cevizcan vilayetinin Mengecik ilçesinin Büyük Harun köyünde İhlas Vakfı vesilesiyle siz hayırseverlerin yardım ve desteklerinizle Hamid Paşa ismini olan külliyemizin ve su kuyumuzun, medresemizin, şadırvanımızın e, bugün temelini atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Kesin mesela. Allah kabul etsin efendim. Maşallah. Bir çek çekelim mesela. Bulam yandan bulam. Burası şadırvanımız. Bakar mısınız? İlk defa suya hasret olan bir koyda suya kavuşuyorlar. Birbirinden evvel içecekler, birbirinden evvel el yüzlerini yıkayıp abdest alacaklar. Allah razı olsun efendim. Maşallah, <laughs> maşallah. Ne kadar da sevmişler. Suya hasret olan bir koyda, susuz olan bir koyda su kuyumuzu açtık. Hamid Paşa'nın ismini olan külliyemizden faydalanarak buraya da ekim biçimlerini yapabilecekler. Efendim burası külliyemizin yan kısmı. Erkek talebelerimiz için ayrı bir ayak kolu yaptık. Bu şekilde ve hem aynı şekilde e, kız talebelerimiz için de ayrı. Efendim mermer taş kazıyarak Hamid Paşa'nın ismini olan külliyemizin önünde e, külliyemizde gelip geçen çocuklar Hamid Paşa'nı tanısın diye içeriye kitabiyesinde yazdık. Seyyid Hamid Paşa'nın oğlu İbrahim Ervaz Bey'in ve Hicret Ana'nın kızı olan Hamiyet Ervaz ablamızı da burada almadan geçemeyeceğiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun. Hamiyet ablamız bu külliyenin açılmasına vesile olmuştur. Allah razı olsun. Dedesinin ismine yaşatılmasına vesile olmuştur. Allah-u Teala Hamid Paşa Hazretleri'nin kabirlerini purnur, mekanlarını cennet etsin efendim. Hayrul halak olarak bu hizmete vesile olduğu için Allah-u Teala Hamiyet ablamızdan ve neslinden ve ecdadından razı olsun. Neslini ve ecdadını Allah-u Teala kıyamete kadar Müslüman ve ehl-i sünnete devam ettirsin. Allah-u Teala ilahası eylesin. Ailesine huzur, bolluk, bereketini ihsan etsin efendim.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Nakşibendiye, Kadiriye, Serverdiye, Çeşidiye büyüklerin ruhlarına hediye sen vasıl et ya Rabbi. Amin. Köy bundan ibaret. Bu şekilde bütün köyü çekiyorum efendim. Maşallah sularımız şırıl şırıl akıyor su kuyumuzda. Bu tabaklarda pilavlarını yiyorlar maşallah.